Hepinize selam arkadaşlar. Cadılar Bayramı bugün bildiğiniz üzere. Eğer Cadılar Bayramı'nı kutluyorsanız şimdiden Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Eğer kutlamıyorsanız da umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bu videoda sizlerle tekrar Ethereum hakkında konuşmak istiyorum. Aynı zamanda Ethereum grafiğinde size çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Söylemek istiyorum ki Ethereum için önümüz açık gözüküyor aslında. Bence güzel şeyler geliyor ama tabii ki dikkatli olmakta da fayda var diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu videoyu sonuna kadar izlemeniz bence önemli. Şimdi isterseniz videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden de CryptoPilot'tan bahsetmek istiyorum. CryptoPilot bizim kripto ticaret botu projemiz. Bu bot sizin yerinize al sat yapıyor arkadaşlar. Bitcoin'de, Ethereum'da ve altcoin'lerde pek çok trade yapıyor. Günlük 10 tane, ondan fazla belki trade yapıyor ve çok güzel karlar getiriyor. Ve bugün Cadılar Bayramı'na özel %20'lik bir indirimimiz var. Eğer botu satın almak istiyorsanız CryptoPilot.ai sitesine giderek orada fiyat politikamızı öğrenebilirsiniz. Bu arada Türkler için farklı bir fiyat politikası da getirmek istiyorum. Biliyorsunuz ki dolar kuru çok yüksek. Eğer bu politikadan haberdar olmak istiyorsanız da Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Şimdi isterseniz direkt analizimizle başlayalım. Şimdi Ethereum hakkında genel olarak konuşalım arkadaşlar. Ethereum'da Dogecoin'de olduğu gibi, Bitcoin'de olduğu gibi güzel bir pump yaşadı. %20'lik bir yükseliş yaşadık geçtiğimiz 7 günde. Ve bu hafta bizim için önemli olacak. Çünkü FOMC meeting yani Fed Faiz Kurulu tekrar toplanıyor. Bu toplantıdan ne çıkacağı bizim için çok önemli arkadaşlar. Bana kalırsa 75 baz puan halihazırda piyasaya etki etti. Dolayısıyla 75 baz puandan fazla bir baz puan açıklanmadığı takdirde piyasalar rally yapmaya devam edecektir diye düşünüyorum ben. Şimdi Ethereum analizine geçmeden önce de kısaca Bitcoin'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'in gidişatını bilmek Ethereum trade'lerimize çok iyi katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum ben. İlk olarak isterseniz trend çizgilerimizden bahsedelim. Trend çizgilerimi 2 gün önceki videomda, Bitcoin videomda anlatmıştım zaten. Ama orada birkaç değişiklik oldu. Onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. O yüzden bu grafiğe geçersek arkadaşlar Bitcoin'in trend çizgilerini görebiliriz. Bu çizgileri aslında iki şekilde yorumlayabiliyoruz. Bunlardan ilki yukarı yönlü bir üçgensel formasyon olarak yorumlarsak arkadaşlar yukarı yönlü bir hedefimiz oluyor. Tabii ki bir de M formasyonu, M şeklinde bir formasyon olursa arkadaşlar bu formasyonda aşağı yönlü bir hedef oluyor. Tabii ki biz M şeklini görmek istemiyoruz grafiğimizde. Umarım burada yani Cadılar Bayramı'nda güzel bir pump yaşarız ve en azından bu M şeklini, M formasyonunu oluşturmayız. Eğer formasyonumuz bu şekilde kalır ve destekten aşağı düşmezsek arkadaşlar yukarı yönlü bir hedef var tabii ki bu üçgenin. O hedefte bizi 22.500 dolara kadar çıkarıyor. Şimdi sizlerle destekler ve dirençler hakkında konuşmak istiyorum ve yapabileceğiniz trade'i göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken ilk seviye, hatta birazcık daha yakınlaşırsam daha net görebilirsiniz, 20.800 dolar seviyesi. Burada günlük bir tane seviyemiz var, günlük bir tane direncimiz var. Eğer bir long pozisyon açacaksanız arkadaşlar burası çok çok önemli. Bu seviyeye geçmeden ve bu seviyeyi en azından günlük mumda doğrulamadan bu pozisyonu açmayın bence.
Ama ondan sonra yani bu long pozisyonu açarsak arkadaşlar 21.800'e kadar bir boşluğumuz var. Ben bu boşluğu doldurabileceğimize inanıyorum ve çok güzel bir trade fırsatı olduğuna inanıyorum. Burada hatta isterseniz yüzdelik olarak konuşmam gerekirse %5'lik bir yükselişten bahsediyorum arkadaşlar. %5 belki kulağa az geliyor olabilir ama bunu mesela 10x kaldıraçla yapıyorsanız %50 kazanç demek oluyor bu. Kaldıraçlı işlemler yapmaktan korkmayın arkadaşlar ama bu konuda kendinizi eğitin. Çünkü eğer bilmiyorsanız çok fazla kayıp yaşayabilirsiniz. Bunun için Bybit'te nasıl trade yapılır hakkında kaldıraç rehberim var. Onu da izleyebilirsiniz. Ve bu trade yaparken de açıklamadaki linkten Bybit'e kayıt olursanız da 4000 dolarlık bir bonusu kullanabilirsiniz. Şimdi genel olarak beni endişelendiren bir durumdan bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şu an aslında işler güzel gözüküyor. Enflasyon yavaşladı. En azından daha az enflasyonumuz var artık ve GDP raporları güzel geldi arkadaşlar. Dolayısıyla ekonominin bu hafta rally yapması bekleniyor. Eğer bu Fed toplantısından da düzgün bir sonuç alabilirsek ben Bitcoin'de bir rally daha görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ama o zamana kadar fazla bir long pozisyon açmayı düşünmüyorum. Eğer o toplantıdan beklediğimiz gibi bir sonuç gelir ve bir de aynı zamanda bu 20.800 doları kırabilirsek büyük bir long pozisyon açabileceğimi düşünüyorum ben. Şimdi isterseniz Ethereum hakkında konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada grafiği değiştirdim. Eğer bilmeyenleriniz için, yani fark edemeyenleriniz için hatırlatmak istedim. Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da bir üçgensel bölge formasyonumuz vardı. Bu formasyonu yukarı yönlü kırdık arkadaşlar. Zaten grafiğe baktığınız zaman Bitcoin grafiğine çok benzediğini fark edebilirsiniz. Dünkü videoda bahsettiğim kupa fincan formasyonu aslında hala geçerli arkadaşlar ve çok güzel şekilde ilerliyor bu formasyon. Bence bu formasyon hedefini tutturacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an 1623 dolar civarında trade yapıyoruz. Ben 1800-1900 bandına çıktıktan sonra biraz düşüş yaşasak bile bu formasyon hala geçerli kalacağını düşünüyorum. Ve bu formasyon hedefi bizi 2200 dolara kadar çıkarıyor arkadaşlar. Yüzdelik olarak konuşmamız gerekirse de %35'lik bir yükselişten bahsediyoruz. Az önce Bitcoin'de söylediğim %5'lik trade bunun yanında arkadaşlar çok küçük kalıyor. Dolayısıyla ben orta vadede Ethereum'da daha fazla kar fırsatı olduğunu düşünüyorum ve Ethereum'da trade yapmaya daha kendimi yoğunlaştırdım. Hatta isterseniz şimdi önemli fiyat seviyelerini getireyim ve bugün yapacağım trade'i göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi şu an 1626 dolar civarında trade yapıyoruz ve tam üzerimizde bir tane direnç var. Ve bu direnci aslında kırmak üzereyiz arkadaşlar. Grafikte gördüğünüz gibi hatta kırmış bile sayılabiliriz şu an. Eğer güzel bir hacim gelirse 1626 dolardan sonra 1750 dolara kadar önümüzde herhangi bir direnç yok. Dolayısıyla burada bir yükseliş bekliyorum ben. Yüzdesel olarak konuşmamız gerekirse hatırladığım kadarıyla %8, %9 bir yükseliş arkadaşlar. Tabii ki bunu 10x kaldıraçla yaptığınız zaman %80, %90 kar fırsatına sahipsiniz. Ve şu an riskimiz de çok az arkadaşlar. Çünkü buradan aşağı düşmemiz bana çok mantıksız geliyor. Ethereum'da işler iyi gözüküyor ve birazcık daha pumplayacağımızı düşünüyorum. Bugün bir trade yapmayı düşünüyorsanız da bu 1626 doları geçtiysek 1750 dolara kadar bir long pozisyon açabilirsiniz. Şimdi birazcık daha orta vadeli trade göstermeden önce tekrar CryptoPilot'tan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Cadılar Bayramı ve Cadılar Bayramı'na özel %20'lik bir indirimimiz var. Eğer CryptoPilot'ı bugün satın almak istiyorsanız Treat 20 koduyla satın alabilirsiniz arkadaşlar. Treat 20 diye yazılıyor. Siteye bu şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada daha detaylı bilgi görebilirsiniz. Veya daha fazla bilgi almak istiyorsanız ve Türkçe almak istiyorsanız da Telegram'dan ya da YouTube yorumlarından bana yazabilirsiniz. Her şeyi çevirmeye çalışırım sizlere. CryptoPilot'ı bilmeyenleriniz için de arkadaşlar bu az önce söylediğim gibi bir yazılım sizin yerinize al sat yapıyor ve pek çok grafiği aynı anda takip ediyor. Yani bir insanın yapamayacağı kadar şeyleri bilgisayar yardımıyla yapıyor arkadaşlar. Bence çok güzel bir uygulama ve ben kendim de kullanıyorum, az önce de söylediğim gibi sizin de kullanmanızı öneririm. Şimdi biraz genel olarak piyasalardan bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü her zaman söylüyorum arkadaşlar, teknik analiz kuralları bizi bir yere kadar taşıyor. Şu an gördüğünüz gibi bütün kripto piyasaları rally yapıyor. Bunun sebebi de aslında üçgenlerin hedefleri çizdiğimiz çizgiler falan değil. Dünyanın etrafında olan şeyler. Genel olarak aslında çok güzel şey olmuyor arkadaşlar dünyada. Her yerde savaş var falan filan. Ama burada önemli olan şey Amerika piyasalarının gördüğünüz gibi her şey yeşil arkadaşlar. S&P listesi artıda şu an. Nasdaq artıda. Dow Jones artıda. Yani anlayacağınız işler şu an genel olarak güzel gözüküyor arkadaşlar. Burada beni kuşkulandıran tek bir şey var. Şimdi haberlere baktığımız zaman her haberde, yani Türkçe haberlerde de böyle dip noktasında gördük. Dipten satın alacak mısınız? Dipten alım yapacak mısınız? Dipten alın yapın gibi. Yani dibi vurgulayan, dip kelimesini vurgulayan haberler var arkadaşlar. Bu haberlerin bu kadar meydanda olması da açıkçası beni biraz kuşkulandırıyor. Dolayısıyla bu konuda birazcık dikkatli olmalısınız diye düşünüyorum ben. Ama her ne olursa olsun şu an DCA yöntemiyle trade yapmaya başlamak güzel bir şey. Yani şimdiden alım yapmaya başlayın arkadaşlar. Fiyat aşağı düştükçe ortalamanızı aşağı düşürmek için daha fazla alım yapabilirsiniz. Yani bütün paranızı şu an almayın ama yavaş yavaş almaya başlayabilirsiniz. Bence güzel bir noktadayız şu an bunu yapmak için. Benim bunu düşünmemin sebebi de Bitcoin'in logaritmik grafiği. Bu arada bu logaritmik grafiğin ne olduğunu bilmiyorsanız kanalda sadece bu grafik hakkında bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi şu an mavi desteğimizin altındayız. Ve bu mavi desteğin altında olduğumuz zamanlar aslında çok nadir zamanlar. Ben en azından ve en azından tekrar mavi desteğin üzerine kadar çıkabileceğimizi düşünüyorum. Bu da bizi 28 ile 30 bin bandına kadar çıkarıyor arkadaşlar. Ki muhtemelen olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü artık ayı sezonunda en dip noktalara yaklaştık. Belki en dipteyiz, belki bir dip daha görme ihtimalimiz var. Ama sonuçta dibe yaklaştık arkadaşlar ve buradan illa bir sekme olacaktır diye düşünüyorum. Ve şu an alım yapmaya başlamak için bence güzel bir zamandayız. Ve bu alımları yapmak için de bence en güzel yer Bybit arkadaşlar. Çünkü Bybit'te 4000 dolarlık bir bonusumuz ve spot işlemlerinizde %0 komisyon fırsatınız var. Dolayısıyla benim linkimden Bybit'e kayıt olursanız bu alımları yaparken çok güzel karlar elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Aynı zamanda da kanala destek olmuş olursunuz. Çünkü sizin yaptığınız, yani benim linkimden kayıt olduğunuz için ben de kendim de bonus kazanıyorum. Dolayısıyla güzel oluyor benim için arkadaşlar.
O yüzden o linki de kullanın diyorum. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Yarın Ethereum ve Bitcoin videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.